Yepyeni bir günden yepyeni bir videoda herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dördün dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Red Ball dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. En son arkadaşlar bildiğiniz üzere üçüncü bölümü bitirmiştik. üçüncü bölümün boss'unu da yenmiştik. Bütün boss'ları indirdik arkadaşlar. Bütün bölümleri açıyorduk bildiğiniz gibi. Bugün de arkadaşlar sizlerle birlikte bütün boss'ları açacağız. Bu şekilde arkadaşlar geçiyoruz. Arkamızda gördüğünüz gibi kara dünya. Yine o çalışık robotlar kara yapmış dünyayı. Arkadaşlar buraya geçtikten sonra şu portallardan geçiyoruz artık. Çünkü diğer e, portallar yok arkadaşlar artık. O yüzden e, şey yapamıyoruz. Şöyle şu şekilde arkadaşlar şuradan atlıyorsunuz. Şu şekilde şu yıldızları topluyoruz. Ondan sonra şuradan geçiyoruz böyle. Bunlar kolay, şu anda bunlar kolay yerler arkadaşlar. Bunlar kolay yerler. Birazdan zorlar gelecek zaten. Göreceksiniz yani. Güzel, buraya da geçtik. Şu şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Ha, buradan zıplamıyormuş. İlla bu şekilde zıplayacağız. Şu şekilde geçtikten sonra şuraya da şu şekilde geçiyoruz. Aman diyeyim arkadaşlar, orada benim gibi mal durmayın. Ölürsünüz yoksa. Dur. Tamam, onu da patlattık. Gel. Hop. Çat. Şu şekilde devam ediyoruz. Ama bir dakika kanka, ne güzel yapıyordum işte ya. Evet, canımızı fullledik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar buradan, burada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gel. Pat. Güm. Şu şekilde yıldızları tekrar topluyoruz. Ondan sonra geçiyoruz bu şekilde. Burada bekleyin arkadaşlar. Benim gibi hızlı yapmaya gerek yok. Ben de bekliyorum gördüğünüz gibi. Şu şekilde geçtiğinizde arkadaşlar. Anam. Yanlışla tutturamadım, dur. Şöyle yapıyoruz gençler. Şu şekilde geçiyoruz. Evet, güzel. Engelli yarış. Arkadaşlar burada bakın, dikkatli olun burada. Şu şekilde geçtikten sonra şuraya geçiyoruz ya. Yavaş yavaş geçin. Evet, böyle değmeyin bunlara. Değerseniz ölürsünüz çünkü. Yavaş yavaş geçin buraya da. Dediğim gibi zorlu bölümler bunlar. Sonra arkadaşlar şu elektrik işaretine tıkladığınız zaman rahat bir şekilde hareket edebilirsiniz. Artık onlar çıkmıyor yani. Haberiniz olsun. Çık buraya da. Tamam.
Dur. Zıplamadım oraya, dur dur. Yapacağım onu ben. Heh, tamam geçtik buraya da. Şu yıldızı da alalım. Tamam geçtik. Buraya da geçtik. Ondan sonra şöyle aşağı atlıyoruz. Yukarı atlıyoruz. Geri yukarı atlıyoruz. Ondan sonra buradan hop çat geçiyoruz. Bir reklamlar çıkması var, on numara olacak. Bu arada arkadaşlar bu elli level biraz zorlu. Haberiniz olsun. Böyle mal gibi giderseniz benim gibi düşersiniz. Şu şekilde gidiyorsunuz. İlk önce sola gidiyorsunuz. Ondan sonra sağa gidiyorsunuz. Ondan sonra biraz daha ya of. Bu elli level çok sıkıntı bir level ya. Hiç sevmem bu level. Geçemedik bu arada. Yeniden yapacağım. Çünkü şey yıldız alamadık. Bu da eee diye bağırıp duruyor. Ya gene yıldız alamadım. Oo bu sefer iki tane yıldız alamadık. Evet devam ediyoruz. Canımızı fullledik tekrardan video izleyerek. Şu şekilde gençler geçiyoruz. Ama biraz e, hızlı geçmemiz lazım. Çünkü orada biraz beklenmiyor yani. O yüzden şöyle yapsak daha mantıklı aynen. Gene yıldız alamadık. Ay çıldıracağım. Ama az önce geçiyorduk ne güzel. Ne oldu ya bir anda? Abi geçemeyince geçmemek gibi oluyor işte. Yine yıldız alamadık. Arkadaşlar yıldızları takip edin direkt. Yıldızları takip edemezseniz ölürsünüz direkt. Yıldızları takip edin ki rahat rahat oynayın. Benim gibi mal mal yıldızları takip ederek şey yapmayın yani. Şu şekilde geçeceksiniz yani. Bu kadar basit yani. Ben az önce niye geçemedim? Onu da anlamış değilim. Buradan yukarı bir şey gelmesi lazım. Yoksa biz yukarı nasıl çıkacağız? Ha aşağı atlıyormuşuz. Bu arkadaşlar bu şekilde şey yapıyor bu robot. Evet bunu bir tek adam ekliyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi bu da böyle elektrik şok şey bir atıyor. Elektrik ışını atıyor. La oğlum zıplamadı gerizekalı bu oyun. Arkamızda da kara dünya var. O kara dünyayı yuvarlığa çevireceğiz. Bekleyin oğlum siz. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Tekrar görünüyoruz. İki kere attıklarında kayboluyorlar. Haberiniz olsun. Ana burası şeymiş lan dur. Oğlum benim canım ne ara bitti? Evet gençler tekrardan canımızı fullledik. Devam ediyoruz. <clears throat> Aşağıda ellinci levelde bütün canlarımızı bitirmişiz. Çok güzel bir şekilde. Hop direkt şuraya geçiyoruz. Ondan sonra tekrar bir tane daha tıklatıyoruz. Ve geberiyor. Onlar da tıklatmaya önem, önem veren gençler. Full yıldızla geçmek istiyorsanız.
Ay anasını s**. Allah'ım yarabbim, geri zekalı bu malı ya. Şu ya yapacağımız. Sabahtan beri nedir bu ya? Buraya bak genco. Buraya bak. Bir daha bak. Şimdi şöyle geçiyoruz. Ondan sonra şu şekilde geçiyoruz. Buraya geçmeyeceğiz. Çünkü orası elektrikli. Şuna basıp geçeceğiz. Ondan sonra şu şekilde geçiyoruz. Şöyle. Elektrik yerine geçemedik. Anasını s**. Yapacak çok gençler, yeniden yapacağız. Full bölümde bitireceğiz biliyorsunuz. Şu şekilde geçiyoruz. Tamam, şuna basıyoruz bir kere. Ondan sonra buraya geçiyoruz. Evet, bunları aldık. Tamam. Güzel. Hop. Sarı madalyamızı da yaptık ve geçiyoruz. Evet, elli iki level'e geldik. Tam buraya da geçtik. Aynı şekilde yaptım yapın gençler tekrardan. Ha, oraya bastık zaten, artık orası açılacak. Şu şekilde uçuyoruz böyle. Bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde. Ondan sonra şu şekilde geçiyoruz. Gördüğünüz gibi benim gibi geçin. Daha rahat oynarsınız. Hayır. Of, çok güzel geçtik oraya. Hop. Ups. Yavaş. Şöyle bir kere göstereyim kendimize. Tekrar. Patla. Güzel. Sonra gençler şu şekilde. Tabi dur. Yapacağım ben onu. Bak şu şekilde.
Abi yok ya, şu en sondaki var ya tam bir or. Abi niye öyle? Bir dakika ya. Ay, elli ikiye girdim yanlış, dur. elli üç. Yine aynı şekilde arkadaşlar yaptığımı yapıyorsunuz. Şu şekilde geçiyoruz buralara. Aynı şekilde bunları hop diye de geçiyoruz. Yavaş. Tabii ben orada yanlışlıkla zıpladım. O yüzden olmadı. Abi tam geçiyorum ya. Geri zekalı oyun ya. Evet, bunu da tamamladık. Abi yok, geçemiyoruz burayı. Ben çıldıracağım ya. Mal oyun ya, mal ya. Full o zaman bırakmayacağız burayı ya. Yok, geri zekalı bu. Geçtim arkadaşlar sonunda ya. Vallahi billahi bu nedir ya. Gel bakalım. Tamam, buraya geçtik. Ay pardon. <laughs> Ay. Aklım kaldı gençler ya. Vallahi billahi. Ya dur abi dur ya. Yanlış yaptık dur ya. Biliyorum ne yapacağım dur. Arkadaşlar böyle geçiyorsunuz ya bu şekilde. Ondan sonra şöyle aşağı atlıyorsunuz. Sonra gelin bundan tekrar şey yapıyorsunuz. Bir daha. Bu kadar. Basit. Basit mantık. Tamam, ondan sonra bu şekilde geçiyorsunuz buraya. Şu geldiğinde de şu şekilde basıyorsunuz. Tabii bu gerizekalı oraya kadar gitmediği için hızlı bir şekilde bir şey de yapamadık. Of. Evet, şu şekilde canımızı fulledik tekrardan. Gerçekten bu oyun benim çok canımı sıkıyor ya. Uf.
Şu şekilde bir durduk orada da. Geçemedik. Mal gibi atladık çünkü. Abi. Yok arkadaş, ben diyorum ya. E, gerçekten bu oyun benim çok canımı sıkıyor ya. Harbiden zor yani, insan harbi sinirleniyor yani böyle oldu mu. Aslında zor değil ha, ben mal mal hareketler yapıyorum. Az kalsın geçemedik var ya bak. Paşayı kurtardık valla. Yok arkadaş, oraya kadar geçene kadar ben gelemem oraya. Tamam geçtik. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buraya geldik ya. Şu zımbırtıyı açtık elektriği. Şimdi oradan geri gideceğiz. Şu gerizekalı gelsin mi? Abi yok, tam zıplıyorum. Geliyor direkt açıyor ya. Alay bu oyun böyle olmaz ya. Abi yemin ederim vallahi bastım oraya. Evet, devam ediyoruz. Şöyle reklamımızı da izledik. Yine aynı levelden devam ediyoruz gençler. Gerçekten çok canımı sıkıyor bu olay ya. Baksana. Yok yani yok. Gerçekten bu oyun e, şunu bitireyim artık yani bu oyunu. Vallahi billahi çok gerçekten çok canımı sıkıyor bu oyun. Gereksiz yere moralimi bozuyor ya. Zaten moraller sıfır. Ve iyice moralimizi bozuyor ya. Yine geçemedik. Allah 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 Allah. Onları da al bari ama. Al bari ya. Dur. Vallahi zıpladım. Yemin ederim zıpladım. O yıldızlar için ben alacağım. O yıldızı nasıl alabiliriz? Bir dakika. Şöyle yapsak. Yok, tekrar deneyeceğiz. Evet gençler, gördüğünüz gibi full altın madalyaya geçtik tekrardan. Gerçekten çok yoruldum.
Evet, geçtik. Ha, oradan o şekilde geçecekmişiz, pardon. Şu şekilde zıplıyoruz. Ondan sonra şuradan şu hızlandırmalarla birlikte yukarı çıkıyoruz. Evet, level elli beşe geldik. elli dört ve elli üç gerçekten çok acayip zorlayıcı ve iğrenç bir görev yani. Vallahi billahi gerçekten çok iğrenç ve sıkıntılı bir görev. Bir daha zıplatacak. Bu şekilde geçiyoruz buradan. Evet, böyle bu şekilde geçtik arkadaşlar. Level elli beş de çok güzel yani. Şu şekilde arkadaşlar. Atmosfer terse dönüyor yani. Şu şekilde zıplıyoruz. Lan. Bir daha. Hop. Çat. Şu şekilde geçiyoruz gencolar. Tamam mı? Bundan sonra buraya geçiyoruz böyle. Şu yıldızları alacağız. Ondan sonra hop tak. Geçiyoruz buraya da. Hızlı bir şekilde. Bir de siz buranın boss'unu görün. Oo. Felaket zor var ya. Lan. Nasıl geçeceğiz buraya? Ha şöyle. Tamam. Anladık, buraya da geçtik. Şu şekilde devam ediyoruz elli sekizden. Yine aynı şekilde zıplıyoruz diyecektim. Diyemedim. <laughs> Evet, elli sekizden devam ediyoruz arkadaşlar tekrardan. Şöyle şu şekilde zıplıyoruz. Ama biraz daha uzun süre durmamız lazım ki şey yapsın. Şu şekilde arkadaşlar, onlar da gördüğünüz zaman hızlı bir şekilde hemen yapabilirsiniz. Şöyle geçerken yapın. Şöyle şuraya da hop diye böyle geçiyoruz.
Ha pardon, şey yapacağız, dur. Şöyle yapacağız. Şöyle geçiyoruz gençler. Ondan sonra şu şekilde yapıyoruz. Şöyle. Ya abi yapma şunu ya. Dur dur. Anladım ben ne yapacağımı. İşte o şekilde geçeceğiz gençler. Abi yok, basmıyorum ki. Baksana gene aynı şey. Evet gençler, orada hızlı bir şekilde geçtik. Şu şekilde yapıyoruz tekrardan. Ondan sonra şu şekilde şunları basıyoruz. Şunları bu şekilde geçiyoruz böyle. Evet, kolay bir şekilde buraya da geçiyoruz. Hop. elli dokuzuncu levele geldik. Bakalım arkadaşlar buradan olacak. Ha, dur. Hiç hareket etmiyorsunuz. Şöyle yapıyoruz ondan sonra. Biraz daha genişten alıyorsunuz yoksa ölürsünüz. Ne garip garip leveller. Bu ne oğlum? Ne kadar saçma. Vallahi garip yani. Ondan sonra şu şekilde, ay dur. Hı. Şuna basıyoruz. Bir dakika, nasıl yapacağız onu ya? Orada yıldız kalıyor bir tane. Arkadaşlar şu şekilde şu aşağıda buraya geçip buraya geçiyorsunuz. Ondan sonra şu şekilde şu e, hızlanmaya bastıktan sonra arkadaşlar bu şekilde buraya geliyorsunuz. Haberiniz olsun. Az önce ben de yanlış yapmışım, o yüzden sıkıntı olmuş. Ha, yine şu şekilde geçeceğiz. Dur. E, oha. Ha şöyle dur. Aa şey yapmadık ki. Şundan almadık, dur. Orada var mı? Yok, tamam. Şöyle geçeceğiz gençler, bir dakika. Şöyle aynı şekilde geçemiyormuşuz. Şimdi gençler buraya geliyoruz ya. Buradan sonra arkadaşlar şu şekilde yapıyormuşuz. Şöyle. Aynen bu şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Orayı zıplayarak geçmeniz lazım. Yoksa geçemezsiniz. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi geçtik. Boss'tayız artık. Bakalım boss'a karşı neler yapabileceğiz, göreceğiz. Yine yorulacak büyük ihtimal. Yok, yorulmadı, yoruldu. Şöyle tıklatıyoruz.
Geçti oraya. Eşşoğlu eşek. Evet, buraya da bu şekilde yaptık. Vurduk onu bir kere. Duralım burada. Diyor, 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 diyor. Şu şekilde geçiyoruz arkadaşlar burada. Yavaş. Tamam, geçtik. Güzel. O nasıl geliyor baba? Bu arada bu bizi takip ediyor şu an. Çok hızlı bu arada bu da. O yüzden dikkat edin yani. Yoruldu. Şu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. En sona doğru gidin. Benim tercihim. İlla ki bir yerde yorulacak diyecektim. Tam yoruldu. Öldük. Şöyle şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın zikzak çizebilirsiniz. Tak. Hayır, vuramadım. Bu arada en uzun Red Ball dört videomuz bu arada. Dördüncü bölüm. Gerçekten bayağı zor. Zor değil, zordu bayağı. Öyle değil yani. Zor demek, zordu demek istedim. Zor demek yerine. Yine yorulacak. Şimdi. Çat. Bitti. Evet. Güvenli ay. Güzel. Bölüm dört. Mükemmel. üç bin X P daha aldık. Güzel. Yuvarlak oldu tekrardan. Evet gençler, bir sonraki bölümümüzde beşinci bölümde mağaralar, yani beşinci bölümümüz mağaralar kısmı olacak. Bakalım gençler, oradan neler gelecek başımıza göreceğiz. Bugün kitabımız kadar olsun arkadaşlar. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bir dakika görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.